Evet arkadaşlar, aracımızı böyle gördüğünüz gibi rampaya çıkardık. Arkadan Volkswagen marka araçların arkasından gelen kronik sesler var. Yani sıfır dahi alsanız arkadan kronik sesler geliyor bir süre sonra. Gıcırtılar geliyor. Bunlar için, bu sesleri gidermek için gress yağla yağlayacağız şimdi. Evet, nereleri, hangi noktaları yağladığımızı sizlere gösterelim. Evet. Aracımız Caddy arkadaşlar. Gördünüz zaten. Buralardan gıcırtılar geliyor. Ya bu kronik. Hemen hemen tüm Volkswagen'lerde var. Arada sırada böyle ses gelse greslemek gerekiyor. Evet, bundan şimdi bu tarafta da var aynısı. Egzosun hemen yanında. Araç esnedikçe. Şimdi burayı yaptık. Tamam, şimdi öne geçelim. Detaylara gireriz. Şimdi şurada da bir bağlantı noktası var. Onu da hemen çekelim. Arka tekerin oradan baktığımızda evet, gördünüz arkadaşlar. Sanırım buna denge kolu mu öyle bir şey deniyor. Genelde bundan çok gıcırtı geliyor. Bildiğiniz gibi bu Volkswagen'ler bayağı esnek bir araç. Amortisörleri yumuşak. Sürekli yaylanıyor. Özellikle setlerden geçtiğimizde otobüs gibi sesler çıkartıyor falan. Evet. Şurayı da yağlayacak mısın? Hemen buradaki.
Hangisi?
Şu var ya. O denge kolunun şey işte de. Evet. Şimdi makasın bu tarafını yağlamıştık biliyorsunuz. Şimdi makasın bu tarafını yağlıyoruz. Bu denge kolunu yağladık. Makasın iki tarafını yağlıyoruz. Yani %100 etkili arkadaşlar, öyle diyeyim yani. %100 sesleri kesmiyor ama yani %90 sesler gidiyor yani, gıcırtılar gidiyor. Bu şekilde Sıvı gresi yağladığımızda da sesler gidiyor. Sıvı gresi yağladığınız zaman. Ama tabii sıvı gres kısa süreli oluyor. Bu normal gres,
Kaliteli bir yağ.
yani kaliteli bir gres olduğu için etkili sonuç veriyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Zaten araç yüksek, yani böyle yüksek kaldırma falan çıkartıp kendiniz de yapabilirsiniz.